Al al, bir şey olmaz. Vallahi al, bir şey olmaz.
Hatay'da trafiğin yoğun olarak yaşandığı yolun ortasında mahsur kalan yavru kedi minibüs şoförünün dikkati ve merhametiyle kurtarıldı. İskenderun ilçesi ile Arsuz ilçelerini birbirine bağlayan ana yolda yolun ortasında korkarak hareketsiz kalan yavru kediyi fark eden minibüs şoförü Ahmet Pembe aracını durdurarak harekete geçti.
Abi bayağı bir ısırıyor herhalde ha. Korkmuş ama garibim ya.
Yol güzergahında giderken E5 üzerinde bir tane yavru kedinin yolun ortasında gördüm. El freni çekip yolcuyla beraber alerjim olmasına rağmen rica ettim yanındaki yolcudan. Kediyi yolun ortasından kaldırdık. O anda sizin haber ekibinize denk geldik. Bir canım bir can demek yani bir kedi de olsa bir köpek de olsa burada her gün ölümlü kaza oluyor. Kaç kişi canına mal oldu burası ama yaptığımız iyiliğe değdi.